Allah'ın size lütfettiği İslam'ı, İslam'dan mahrum olanlara götürüp de izah etmeyecek misiniz? İkna etmeyecek misiniz? O ilimle içinize kapanıp kalacak mısınız? Allah'ın size nasip ettiği hidayetle kendinize bir dünya örüp o dünya içerisinde kendinizi mahkum mu kılacaksınız? Ve yine Allah Azze ve Celle belki bu ayet üzerinden şunu bize bildiriyor. Ne kadar bilirseniz biliniz, insanlarla istişare etmeniz gerekir. Bilenlerle istişare ortamlarını, meşveret ortamlarını hazırlamanız gerekir. Bir karar vereceğiniz zaman, biliyorum diye havalara girmeden, diğer insanlara tepeden bakmadan, onları küçümsemeden insanlara değer vereceksiniz. Onlara değer vermekle siz de değer kazanacaksınız. Allah meleklerine değer veriyor. Onları muhatap alıyor. Ama biz en ufak bahanenin arkasına sığınarak ben falancayı muhatap kabul etmem diyebiliyoruz. Aşağılayabiliyoruz. Dışlayabiliyoruz. Benden uzak kal diyebiliyoruz. Rabbimizin bize nasip ettiği o güzellikleri insanlarla paylaşma noktasında nedense cimri davranıyoruz. İçimize kapanıyoruz. Suskun kalıyoruz. Sanki bizim tekelimizde, bizim şahsımıza münhasır güzelliklermiş gibi bu güzelliklerin toplumsallaşması için, genelleşmesi için programlar ve projeler üzerinde yoğunlaşmıyoruz. Öyle sanıyorum ki meleklerle bu şekildeki bir diyalog bizim de davet noktasındaki sorumluluklarımızı, insanlara İslam'ın gerçeklerini taşıma noktasındaki yükümlülüklerimizi hatırlatan önemli mesajlar sunuyor. Yine insanın halifelik boyutuna bir vurgu var. Melekleri hatırlatıyor. Sanki melekleri bir şeylere hazırlıyor. Ve nitekim 33. ayette geleceği gibi Allah Azze ve Celle insanı halife olarak devreye koyduktan sonra insanın özelliklerini 31. ayette Adem'e isimleri öğrettiğini söyleyecek ve 33. ayette de meleklere diyecek ki hadi o Adem'e secde edin.
Secdeden önce bir bilgilendirme var. Bir hazırlama var. Biz de anlıyoruz ki insanları secdeye, Allah'a kulluğa davet ederken bilgi üzerine insanların psikolojisini hesaba katarak ona göre sosyolojik, psikolojik tüm unsurları hesaba katarak pedagojik uygulamaları devreye koyarak insanların hidayete, secdeye, kulluğa, tevhide çağırırken çok ince, hassas, dikkatli bir üslup kullanmamız gerektiğini ve bunu bilgi üzerine inşa etmemiz gerektiğini görüyoruz. Öyle üstün körü, kaba taslak, rastgele İslami anlatımlar, sunumlar yankı bulmayacaktır. Maksat hasıl olmayacaktır. İşte bu bilgilendirmeler olduktan sonra Allah Azze ve Celle Adem'e secde ediniz dediği zaman melekler secde ettiler. İblis kendi bildiklerini öne çıkararak, kendi yaratılış maddesini öne çıkararak istikbarda bulundu. Büyüklendi ve secde edenlerden olmadı. Evet, halife gerçeği üzerinde biraz durmamız gerektiğini söyledik. Allah insana halife demekle insana değer veriyor. Bir değer yükleme olayıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Ama çoğu zaman bakıyoruz ki Allah insana değer yüklerken insan da değersizleşme, kendini değersizleştirme yolunu tercih edebiliyor. Heva ve hevesine takılı kalarak, hevasını ilahlaştırarak, nefsini ilahlaştırarak. İşte bu noktada ayetin hemen ilk kelimelerinden biri de وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ, Rabbin diyor. Bir Rab hatırlatması var. İnsanın Rab'be ihtiyacı var. Allah'ın Rablığında karar kılmayanların mutlaka hayatına Allah'tan başka Rabler girecektir. Ya da Allah'tan başkalarını Rableştirme riskiyle karşı karşıya kalacaklardır. وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ, Rabbin. O halde şuna dikkat edeceğiz. Ne Rableşeceğiz, ne kimseyi Rableştireceğiz, Rabbül Alemine kulluk edeceğiz. Ancak ve ancak biz Rabbanileşeceğiz. Rableşmek yok, Rabbanileşmek var. Kulluklaşma yok, kardeşleşme var.
Bu sınır ve bu çizgiyi itinayla korumamız gerekiyor. İşte halifelik burada başlıyor. Ve bu ayette Allah-insan ilişkisi. Zaten Kur'an-ı Kerim'in özeti budur. Allah-insan ilişkisi. Ubudiyet ve uluhiyet gerçeği üzerinde tüm meseleler döner. Kulluk ve ilahlık. İlahlık ve ibadet. Hep bu eksende meseleler ele alınır. Kur'an'ın tüm mesajlarını, Kur'an'ın tüm kıssalarını, peygamberlerin tüm mücadelelerini inceleyiniz, hep karşınıza bu çıkacaktır. Yeryüzünde böylece görüyoruz ki insana inisiyatif veriliyor ve insan halife oluyor. Ama burada meleklerin hatırlattığı o şeye de dikkat edeceğiz. Melekler diyorlar ki, tesbih ise tesbih, hamd ise hamd, zikir ise zikir, takdis ise takdis. Ya Rabbi, biz bunu kusursuz bir şekilde yapıyoruz. Buradan anlıyoruz ki hilafet salt, hamd ve tesbihle sınırlı değildir. Hilafetle birlikte devreye giren başka sorumluluklar vardır. Allah'ın yasaları ile evreni idare etmek bu halifelerin görevidir. Bu sorumluluk meleklere yüklenmemiştir. Yeryüzünde Allah'ın hükmünü tatbik etmek insanların omzuna tevdi edilmiş olan bir sorumluluktur. Allah'ın hükmünü hayata geçirmek, Allah'ın yasalarına dayalı bir medeniyet inşa etmek, Allah'ın yasalarının hükümferma olduğu bir toplum oluşturmak ve bu şekilde Allah'a kulluğu sağlamlaştırmak, sosyal ve siyasal hayatı Allah'ın belirlediği sınırlar çerçevesinde şekillendirmek ve biçimlendirmek. İşte halifelik misyonu bu şekilde karşımıza çıkıyor. Meleklere böyle bir görev yüklenmemiştir. İnsanın farkı buradan işte kendini gösteriyor. Allah'ın insana verdiği bilgi gücü, akıl gücü, irade gücü işte bunlar için lazımdır. Burada gereklidir. Eğer bu amaç doğrultusunda insan kullanırsa bilgiyi, aklı, iradeyi o sıra halife olur. Şayet bu imkanları ve bu güçleri bu amaç doğrultusunda kullanmaz ise o zaman da devreye tuğyan girer ve insanoğlu tağutlaşmaya başlar.
Allah'ın halifesi olma misyonundan vazgeçer, tağutların taht-ı hakimiyetinde zelil, sefil bir hayata düçar olur. Kendini iptal eder. Kendini ifsad eder. Kendini imha eder. İnşa ve ihya kalkar, imha devreye girer. Neden? İnsan anlamını kaybetmiş olur. İnsan ruhundan, özünden, halifelik misyonundan uzaklaştığı andan itibaren tüm fonksiyonları işlevsiz hale gelir. Bunu bize haber veriyor. İşte bunun için